Vlogu Ahmet'e <laughs> başlatacağım.
Ahmet soğan halkası falan ister mi?
İstemez mi ya?
Olur olur.
İstemez mi ya? Pardon, derine gidiyorum ben. Bayrağa gidiyorum. Bunu duymasınlar ha, sana çok gülerler.
Tamam.
Tamam kanks. Güllaç yaparız ha mı?
Güllaç şey değil oğlum, soğuk şey.
Ha.
Mal.
<laughs> Ben diyorum ki üstüne niye sıcak soğuk yazıyor.
Yeni makine.
Bu bizim yeni makinemizmiş. Manifest yapalım. Bu bizim olacak. Abi önünde poz ver, bizim olacak. Aynen. Şok.
Al lan.
Ha, aynen onu oturuyorum abi. Geri koy onu geri. Oturam. Hayır, oraya oturma mı? Nereye oturacağım? Ha sen öyle tut, ben oturayım.
Sinem 2 santim yeter mi? Yoksa fazla mı? Sinem 2 santim yeter mi?
Ben seni süreyim mi? Ne sürerim? Sen güçlü kollarımı bilmiyorsun benim herhalde.
Bak.
Arkadaşlar karıştırdı herhalde beni. Sakın bırakma, ölürüm. Bak yanlış tutuyorsun. Çevir onu, muko musun kanka? Sür çabuk.
Dünyayı aldı ya.
Tamam yeter yeter yeter. Çok yeter. Ama çok yeter. Ay ama. Ahmet. Yakışır mı? Sana? Yakışır.
Bak var ya, ya böyle ben böyle bir şey yapamam ya. Lütfen.
Ben bunu...
Ay benim.
Tamam çekilin, ben ödeyeceğim.
<laughs>
Çekmiyorum.
Sıkıldım.
Yükseldin yine de. Umarım güzel çıkıyorumdur ya. Bu ne? Oha! Hiçbir şey yapmıyorum. Umarım fark etmiyorlar. Ay. Oo, abi kızacak bak, kız kızacak. Aa kızacak, aha geliyor.
Yürü, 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 yürü. Asansör kullanma, merdivene çık çabuk.
Geliyor Ahmet. Arkadaşlar Ahmet benden önce tuvaleti kaptı. Bu şaka olmalı.
Hoş bulduk lan.
Ya Ahmet ya. Şerefsiz.
Nereye gideceğim?
Korkma ha sakın. Tamam sen git sonra ben gideyim. Buraya git sonra ben gideceğim.
Kızlar önce taşıyalım da hadi.
Hoş geldiniz.
O ne? Hoş geldiniz.
Ben sardım tek başıma.
Belli oluyor. Üçlüyü çek.
İkinci gün. İkinci gün.
Ha.
İkinci günden selam.
Maşallah kızımız elinden de hiçbir iş gelmiyor. <laughs> Ben şarkı açıyorum. Benim görevim bu. Bu kadar. Biri uyandı. Hemen onu çekeceğim şimdi. Gizem mi? Tamam. Kediler de var burada. Bu kedi bekçiliği yapıyor. Bir şey terk ettim.
Mi?
İlk defa kahvaltı.
Bu çok güzel bir his ama yüzümü bile yıkamadım. Beni böyle çekmiyor.
Biz doğal güzeliz. Yanıyor içim, eriyor içim. Bize her zaman Havva hazırlıyor kahvaltıları. Bugün böyle bir değişiklik oldu. İyi bayramlar bu arada. İyi bayramlar.
Ahmet uyandıralım.
Kanka nerede yatıyordur bilmiyorum.
Gençler ben bu arada ne yaptım? Sabah kalkıp sonra yaptım. Sinan ablayla yürüyüşe çıktık.
Ah kızım benim kızım. Kaç yaşındasın kızım sen?
Böyle de bir bilgi.
Aferin sana.
Var Gümüşhane.
Ne oluyor lan?
Aynen kanka sen çok erken uyanıyorsun ya.
Dur ya.
En az 7. Şaka mı bizim kahvaltı?
Kahvaltıyı kesin.
Anne. Bebek neredesin? Kim bilir kim neredesin?
Aynen.
Çantanın derisi için 8 hayvan öldü.
Ben çıkıyor muyum çok? O vlog mu ya? Of.
Yok kanka çekmiyorum.
Dayı. Allah keser ama.
Şu an saçım nasıl Allah? Ben
Sana yazlığa rezil olmuyor mu senin yüzünden? İn aşağı.
Allah! Çok iyi şu an baksanıza. <laughs> Ya ben vlog çekmeyi unuttum.
Ya arka kameradan çok kötü çıkıyorum ya.
Biz denize gidiyoruz. Beni de çekin.
What the fuck bitch?
Güzel çek.
Güzel Hanım, Güzel Hanım, Güzel Hanım.
Sandalye olmasa.
Bir şey diyeyim mi? Bu
Yoruldum hayat. Gelme üstüme. Diz çöktüm dünyana.
Namert yüzüne. Ya ben yoruldum yani. Of yürü yürü bitmedi. Oha su sıcak.
Hadi girelim hemen.
Ben çıkıyor muyum? Şu an ben çıkıyor muyum? Hadi ya şarkı istiyoruz.
When I met you in the
Summer.
To my heartbeat sound.
Siz Artvin hangi köyünden?
We fell in
Ayakkabı sırası. Ve ben en sonuncuyum.
En son olduğu için bunu
Where is the adalet? Hızlı yap Ahmet.
Merak ediyorum.
Toprağa basmasana Muko. Çamur olacaksın. Denizde biraz çıkarsaydın kumunu kanka ayıp olmasın diye.
Kumsal fazla geldi biraz biliyor musun?
Salak ya.
Telefonum nerede?
Mangal değil. Yani.
Yani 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 anamın amı gibi yani.
Ahmet umarım biliyorsundur.
Ahmet yapmayı bilmiyorsan yapma kanka.
Ne? Oldu mu?
10 numara. Oraya alır mısınız bana?
Çekeyim mi size? Aşırı iyi.
Lütfen. Çekeyim mi?
Yok yok yok. Ama şurayı biraz açabilir miyiz? Biraz can keser. Tani.
Gereği kadaki
Bu arada aşırı iyi değil mi? Bayıldım. Evet canlar.
Sigaranı aldın mı?
Nereye gidiyoruz? Marmara Ereğlisi'ne götürüyor Sinem Yazıcı.
Piyasa sal. Tekirdağ piyasa.
Peki bu kız şaka mı?
What the fuck?
Ne açın kıza?
Çek sen kameraman sendin.
Başladık yine. Ne güzel çıkıyorsun. Ay ama düzgün şu an kafam gitti.
O zaman bir foto çeksen senden.
Oha iki işi nasıl yapacağım? Ay!
Gördüğüm anda bile doyamadım, telaşlanıyorum. Bulamam dedim, bulamadım.
Oradan.
Ben ölmeseydim.
Gecemiz ayrı.
Ben o kadar uyardım sizi kızlar.
Şoförü yiyecek. Ne dediğimi duydun mu? Gençler denize doğru yürüyün de çekeyim daha.
Şurada fotoğraf çekemeyecek miyiz şimdi?
Şimdi şunun önüne bir fotoğrafımız olmuş.
Hava, şurada fotoğrafımız yok mu kanka? Hadi lan.
Bizim var lan.
Var arkadaşlar.
Beni de çekin ya. Evet.
Yürüyelim
Kanka 0,5 da değil.
Hadi yürüyoruz.
Ben şurada sıra bekleyeceğim.
Hadi devam edelim. Dur dur ben de.
Şuraya çeker miyiz?
Lan geliyorlar. Geliyorlar.
Ahmetlerin gibi böbreğe benzedi. Hadi gelin.
Sen
Sıra oluşacak kadar ünlü bir yer mi burası?
Meşhur bir yer.
Sıra oluşacak kadar ünlü bir yer mi?
Kanka buranın en lüks mekanlarından.
Diyorsun.
Baba yak.
Ben şurada boğulurum.
Kameraman.
Sen kameramansın mukaddes.
Bana çarpacağımı da söyle yok.
Tamam, sen de onu yönet kanka var.
Ya senin işin ne kanka?
Ben sahibiyim ulan.
İlla iyice kendini YouTuber sanıyor ha. Köfteci Yusuf'un yanındayız. Oyunların farkındayız.
Ben nasılım bu
Reklam yapma Ahmet, reklam yapma Ahmet.
Oğlum bu başka bir şey değil değil mi? Giydirdik bunu bana da.
Bira
Sal, bira sal kanka.
Bira markası.
Var mı?
Sen seversin kanka.
Bilmiyormuş gibi yapma.
Her gün iki. Kaç lira versen bu denize atlarsın.
3000 lira versen atlarım. Yok 3000 çok az lan. 100 bin veriyor musun? Şaka şaka 5000'e bile atlarım.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Bir deniz.
Bu arada eve kedi girmiş lan.
Zaten şurası şey kanka.
Oh my goodness man. Bro. Bebek neredesin? Kimin ne kimin? Ya Muko ya.
Muko video çekiyormuş. Muko video çekiyor.
Horon oyna.
Daha ne yapalım?
Baba şarkı yaptı, ülkeye salladı.
Yana.
Tüm şaklabanlıklarım gitti.
Harbi bir daha ayak dansı, bir daha Ahmet hemen yapmalısın. Hemen yapmalısın. Çabuk.
Buradan mı geçeceğiz peki?
Dostum bu insanlar için yol yok mu?
Gel kanka. Alıştık kalbim.
Aa, o ne?
Bu ne?
Hepimizi kaldırıp indiriyor ya.
Kartal'a bindiniz ha?
Kartal'a bineriz.
Kanarya. Cimboma bindim. Hey Allah. Kartal'a bindim. Kartal'dan indim.
Tofaş'a bindim ey Allah.
Hey Allah.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Sen çekeceksin.
Tamam, çekiyorum şu an.
Kim kim biliyor?
Evet, Mıkko.
Bak şimdi.
Mıkko.
Hadi cosplay yapacağız. Gel gel gel. Sen Ahmet'sin kanka, ben tamam.
Kız görünce Ahmet'in yüzler. Bu videoyu eklesene gülo. Eklesene bu videoyu.
Wow! Hızlı lan bu. Bu kadar bile.
Lan biliyoruz lan.
Atların zorluk.
Mu? Bu kendini nerede hissediyor acaba?
Ay mal aptal.
My little pony, my little pony.
Bu. Bas gaza aşk. Ümit selam başka.
İşler yolunda bebek, işler rayında. Ben de sana
Seni gezdirsin.
Gel atla arabama.
Şimdi fotoğraf çekelim, kardeşim helikopterle.
Evet arkadaşlar, neredeyiz?
Oy. Oy. Aa!
Sıra Muko ve Sude'de. Evet. Wow.
Ben heyecanlandırıyorum. Siz bizi heyecanlandırmadınız ki.
Wow. Wow. En kötü ikili bu mu diyebiliriz?
Galiba.
Götüm açılıyor.
Kaç jetonla çalışıyor?
10 tane mi attı ya? İki sayılıyor.
Testo Taylan'ın kameramanı gibi yapayım mı? <laughs> Yüzer. Testo'nun kameramanı gibi.
Ya bu arada hadi rakibiz, tamam mı?
Ben toptancı.
Ben de öyleyim. <laughs> Birlikte atın, birlikte.
Acaba bu...
Aa, ağlattı seni. Seni ağlattı.
Bu iki tur oynadı ya. Of ya. Buraya koyabilecek miyim acaba?
Günaydın. Gittim ben. Dünkü soğan hala ağzımda. Ya ben vlog çekmeyi unuttum ama biz yemek yedik.
Yüzdük.
Denize indik bu dörtlü ama. Yüzdük. Çok güzeldi bugün. Bu arada by the way.
Bu arada by the way.
Aynen. Şimdi eve gidiyoruz.
Sen niye orada çekmenden çıktık eve girerken
Ne yapayım ya? Orada gözükmüyor zaten. Bir de çok kalabalık bugün. Çok kalabalık yani.
Aynen ya, o ne?
Vallahi herkes öyle.
4.30 olmuş lan saat.
Çünkü eğlendik ya. Eğlenince o zaman nasıl geçiyor anlaşılmıyor arkadaşlar.
Bu ekiple takıl ve zamanı.
Tadını. Evet. Ahmet olmasa bu arada o şemsiyeyi hiç getirip götürmezdik biz.
Ben getirmezdim ki bunu yine.
Sen istedin kanka.
Götürek mi dedim? İstiyorsunuz herhalde dedim.
Hayır. Evet istiyor çünkü.
Tamam.
Yo güneşin altına
Bu kadar. Göstereyim ben ya.
Evet istemezsen
Ya ben vlogu unuttum.
Unutacağım mı?
Aa, bu arada ileriye gidelim misin?
Sen gerçek bir değilsin.
Ahmet ya.
Olamayacak. Ve deniz şu an çok güzel. Ben giderim.
Şimdi biz bu arada Ahmetleri uğurladık.
Biraz hızlı ensene yetişelim gün batımına. Girsek mi lan denize?
Oo, erkekle fotoğraf çekiliyor.
Çok güzel.
Wow. Ya ne yapıyorsunuz kankalar?
Ay.
Neyse şimdi biz de gezelim.
Deniz çok güzel. Gerizekalılar bikini mi giyerdir ya?
<gasps> Çok güzel çıkıyordu kanka.
Ben girerim. Bikini deseydin giyerdim. Bak gibi.
Hadi beni çekin.
Şu an deniz çok güzel ya.
Çek.
Tam yüzülecek. Uf. Yarın bu saatte geliyoruz.
Ya düz tut onu.
Al.
Bağırma, düz tut.
Yarın bu saatte geliyoruz. Lütfen.
Düzgün tut şunu. Bak bak bak. Bağırma.
Sen ne söylüyorsun?
Of. Kanka şöyle tut şöyle.
<laughs> Çekiyor.
Allah.
Beni dinliyor musun?
Belki sabah da girerim ben. Bilmiyorum TikTok çeker miyim saçımı.
Gülser'in sadece
Sus bak, bak şunu şöyle tutsana kanka.
videodaki memnuniyetsizliğine bakın. Niye böyle tutuyorum kanka?
Kanka sabah ne yapacağım? Az önce yamuk tutuyordu.
Bu şu an da yamuk.
Hayır değil.
Şu an yamuk kanka. Izgara öyle demiyor.
Yani.
Sude derken.
Tamam, fotoğraf çekmeye geliyorum. Şöyle çok önemli, çok önemli, çok önemli. Dur.
Gülser hadi şov yap, hadi hadi hemen.
Dur bir, çok önemli fotoğraf çekeceğim, çok önemli.
En üstte yapamayacak mısın?
Tamam, fotoğraf çeksin şunu.
Sadece tutacağım.
Ya ben istemiyorum. Ya versene. İstemiyorum. Dur bir dakika, buradan geleceğim.
Saçımda iki şey alır mısın?
Ay yok, hayatta gelemem.
Neyi kanka?
Burada bile zor asılıyor. Kanki günaydın.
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 Beni mi çekiyor? Beni mi çekiyor?
Evet.
Bekle neler varsa. Ay sesim çok kötü kanka.
Kanka bu ne ya? Yanıma gel yanıma. Bu yakışıklılık şaka mı? Çok. Ben benim bir hiç zararı yok. Doktor derdime bul bir çare. Sen beni yiyormuş gibi yapsana. Oldu mu?
Bir daha bir daha.
Ya kapıya geleceğim.
Durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu bal yanaktan.
Oldu mu? Farklı şarkı. Change your body, change your body.
Onu ben yapacağım.
Kanka gitmiyor ki. Buradan olur bak.
O, o böyle. Dur. Yürüyen merdiven yapayım mı?
Köfte. Evet. Mangalın başındaki o isim.
Szymanski! Sebastian Szymanski!
Dön. İdo. Beni çek hemen.
Tuzu getirin. Tuzu getirin kızlar.
İyi mi bu kadar?
Kafaya çekelim.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Oha kanka, o flash da mı? Oha kirpike.
Türkan Şoray. Bu renkler ne kanka? Aa dur lan, ışık var şu an. Yukarı çıkın buradan. Buradan çıkayım mı?
Oradan çıkacağım.
Evet gençler havuz. Ay havuz mu? Denizden çıktı ama götümüz başımız deniz oldu.
Renkler var ya, mavi, pembe.
Mor, Mor.
Ben de flaşı aç kanka, bu ne?
Ama şeker olan.
Dondum ama güzeldi, çok güzeldi. TikTok çektik. Onu izleyin arkadaşlar.
TikTok çektik bayağı. Ay çok eğlendik ama ya. Gülsen'in çok yok bir şey. Eve gidiyoruz kanka.
Aldım bir şey.
Var bu arada. Ama eve gidiyoruz.
Hı. Ve flash.
Gülsen'in çok beğendiği kombine. Bu ses ne peki?
Bu arada bu tane...
<laughs> İnşallah ses duyuyorsunuzdur.
Şu an kime sesleniyorsunuz acaba? İzleyecek biz bize sesleniyoruz arkadaşlar. Merhaba Muko. Gülo.
Ben ve privimdeki 10 takipçimden.
Ve o 10 takipçinin canlı yayınlarına katılmıyor.
Sude merhaba.
Of.
Kedi sesi mi sanıyorsun sen onu?
Ne sesi bu?
Yorgunum. Çok yorgunum.
Kuş sesi.
Kuş mu?
Evet.
Gidip yatmak istiyorum.
Kuş sesi bu. Ama nasıl kuş ama?
Biz niye bu kadar yorulduk?
Kanka bilmiyorum ki. Biz iki kere denize girdik bu arada.
Ne yapıyor ya deniz?
Böceği öldürdü.
Kedi.
Uçan.
Hadi bir daha şaklabanlık yap. Bu nasıl şaklabanlık ama?
Arkadaşlar bu evde bir de kalan var. Burada nasıl kalıyor ya?
Şöyle çekeyim. Ev görünmüyor ama.
Böcek yuvası ha içerisi.
Kanka zaten.
Nasıl kalıyor ya?
Net yani. Böceğe geç, çekirge, mekirge, yaratık.
Biz bizim evde bir tane böcek dayanamıyoruz.
Belki içi temizdir lan. Niye öyle diyorsunuz ki?
Ne? Değil mi kanka?
Neyse hadi video kapatıyorum. Görüşürüz. Öptüm. Bye.
Bye. Vlog bitmiştir.
Gel gel gel.